Elektrik kontağından kaynaklaşan bir yangın burada.
Her taraf yanar haldeydi.
Annem vefat etmiş.
Samsun'da bir evde sabaha karşı çıkan yangında bir kişi hayatını kaybederken ölen annesini kurtarmak isteyen şahıs yaralanarak hastanelik oldu.
Köy imamı ilan verdi. Hasan Yücel'in evi yanıyor diyor. Konu komşu aynen biz de koştuk geldik. Biz de işte traktörünü, şununu bununu kurtardık. İşte rahmetliyi almaya imkanımız olmadı.
Samsun'un Havza ilçesi Yenice Mahallesi'nde sabaha karşı Hasan Yücel'e ait evde yangın çıktı. Komşular tarafından uyandırılan Hasan Yücel, eşi ve üç çocuğu kendilerini son anda evden dışarı attılar. Hasan Yücel evde bulunan annesi Fadime Yücel'i kurtarmak için alevlerin içine daldı.
Komşumuz sağ olsun işte duyunca demire vurmaya, kapının şeyin aşağıya vurmaya başlamış. Ben de hemen çıkar, koşarak gittim. Abi duman tutuyor dedi. Hemen annemin odasının kapısına çocukları çıkardım. Annemin odasının kapısını açtım işte. Annemi çıkarmaya çalıştım. Bir seferde bulamadım. Ondan sonra ikinciyi alev bayağı sardı. Ondan sonra komşular sağ olsun geldi de müdahale etmeye çalıştılar ama tabii geç kaldık. İkinciye girdim ben işte tekrar kurtarayım diye. O zaman işte annem vefat etmiş.
Yüzünden, kollarından ve ayaklarından yanarak yaralanan Hasan Yücel hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Ancak evden çıkarılamayan Fadime Yücel olay yerinde yaşamını yitirdi.